Merhaba arkadaşlar, ben PCS ilaçlamadan Sadık. Bugün uyuz böceği ilaçlaması yapacağız. Uyuz böceği nedir? Uyuz böceği insan vücudunda 1ay kadar yaşayan bir mikroskobik bir böcek türüdür. İnsan vücudunda yaşadığı için normalde insanın yatmış olduğu yataklar, oturmuş olduğu koltuklar ve yaşam alanlarında her tarafında görülür. Bu böceğin ilaçlanması için ULV cihazıyla sisleme yaparak ilaçlama yapıyoruz. Evin her tarafına ilaç sızıyor ve güvenilir bir ilaçlama şeklidir. O konuda içiniz rahat olsun. Başlıyoruz.